Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, çikolata fabrikası kuracağız. Tamam, şimdi buradan sahipsiz fabrika. Evet. O ağaca bak. Canım çekti. Vallahi yiyeceğim ben bu ağacı. Tadı ne güzel. Ye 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 ye. Arkadaşlar oyunun ismini de söyleyecek. Ee, <laughs> oyunun ismini de söyleyeceğim ama şekeri bitireyim. No. Boğuldum Allah. Şakalar. İstemiyordum abi, ben menü menüye götür menü menü. Menü. Dükkan. At. Kaoslar. Ben kendi fabrikama gideyim. <laughs> Ücretsiz para toplayıcı. Otomatik toplama. Kapalı. Aa, onun kes. Ben grup olmayacağım ona. Işınlanma bir arkadaşa bak. Arkadaşı adı orada yazsın. Yazdım. Gönder. Gönderildi. Ha. <laughs> Şimdi Mirali onu görecek o mesajı. A para, param mı yok mu? Ücretsiz param yok. Konveyor. Ha tamam. Arkadaşlar biraz oyunum donuyor. Çok o. Oo canım çekti vallahi yükseltme. Tadı çok güzel gözüküyor. Bana bir tane verin. Tamam arkadaşlar, ben otomatik toplama yapacağım. Tamam arkadaşlar, bu adama grup oldum. Şimdi buradan oyunumuza girelim. Ya da oyunun sesini göstermeyeyim size. İşte göstermedim size oyunun ismini. İyi. Görmenizi istemiyorum. Ben sadece size göstereceğim. Arkadaşlar yorumlara bakmayı unutmayın. Yoruma bakmaz değilseniz gittiniz. Çünkü oyunun listesini orada söyleyeceğim. Çikolata faktörü fabrika günlük ödüller. Birinci gün. Şimdi otomatik topluyor. Otomatik. Açık. Hani grup oldum. La grup oldum. La ben grup oldum.
Allah aşkına, Allah aşkına bir dur ya. Oyun Allah aşkına bir dur. Bu, bu mo- mobil veri açık. Ya. Oyunda gidiyor. Hmm. Arkadaşlar oyunun ismi böyle. Böyle burada gözüküyor. Burada. Çikolata Fabrika Tycoon. Bunu birisi oynamak istiyorsa gelip oynasın. Tamam, şimdi diğer oyunumuza geçelim. Tamam arkadaşlar, Obby Creator Beta Türkçe oynayacağız. Arkadaşlar serverlarımda var. Benim serverlarımda oynamak istiyorsanız yorumlarınıza adınızı yazın. Şimdi kendi kimi yapayım? Hemen bunu geçeceğim. Mahir yazacağım. Bunu ne yapacağım? Arkadaşlar yorumları yaz, isminizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yorum, o da isminizi yazıp e, iyi ki Mirali'yi koyayım. <laughs> Mirali karşı. Mirali karşı, Mirali karşı, bu ne lan? Arkadaşlar siz de kendi isminizi yazın. Çünkü ben de sizin isminizi yazıp oynayabilirsiniz. Ve bende bir tane tren oyunu vardı. Bakın arkadaşlar, bende bir tane o tren oyunu vardı. O tren oyunu yapmıştım. O bir yapmıştım. O zıpla, zıplamayan o bir yapmıştım. Oyna. Mahir'in obisi. Tamam. Mahir'in obisi. Yok istemiyorum. Yeri. İnşaat. Ha. Bakın arkadaşlar. Burada da bende şey var. Tren oyunu da var. Zor. Very zor. Çok zor. Ve burada soru işareti var. Bir de tren oyunu var. Oyun işaretlendi.
Şimdi buradan kırk bir yapayım. Böyle yavaş yavaş gideyim. Benzemiş mi arkadaşlar? Oo! Düşüyordum. Arkadaşlar biraz bu yolu yapamamışım. Bu yol bozulmuş. Bu yol da bozulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar kırk bir seviyeye getirmeyi unutmayın. Burada da yazacaktı ki tebrikler başardım. Burada da ben olmalıydım. Ama bunu düzeltiyorum arkadaşlar. Gel video durdurup bunu düzeltene kadar. Arkadaşlar yapamıyorum. Kendi ismimi yazdım olmadı. Hmm. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bitireyim.